Bugün farklı bir açılış yaptım. Hiçbir anlamı yok bunun. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte Lattafa'dan Oud For Glory parfümünü inceleyeceğiz. Maalesef ki bunu dış mekanda çekmeyi planlıyordum. Böylesine yoğun, böylesine kış için uygun olan bir kokuyu yazın evimde sıkmak, yani yaz olmasa bile sıcak bir günde evde sıkmak biraz boğucu olacaktır. Bu odayı birkaç gün terk etmem gerekebilir. Her neyse. Oud for Greatness'la bunu karşılaştıracağız. Hangisinin daha iyi olduğuna karar vereceğiz. Parasına onun mu değeceğini yoksa bunun mu değeceğini birlikte kararlaştıracağız. İsterseniz şöyle bir havaya sıkayım. Maalesef ben bunu tenime sıkmayacağım şu an. Çünkü dışarı çıkacağım bugün. Aynen öyle. Bir Arap markası Lattafa bildiğiniz üzere. Arabik notalar barındırıyor bu. Yani gerçekten safran yine var. Safran da boğucu bir nota olmuş burada. Onun dışında notalar hakkında değil de şöyle bir hissiyatı hakkında konuşayım. Türkiye'de bu parfüm sıkılmaz arkadaşlar. <clears throat> Türkiye'de bu parfüm sıkılmaz. Sebebi ise şu. Geçen videomda veya daha önceki videolarımda bahsetmişimdir. Türkiye'de oud kokular gitmiyor. Bunda gerçekten iyi bir oud var yani. Muadil bir marka olmasına rağmen yoğun bir yani kaliteli, aşırı kaliteli olmasa bile iyi bir oud kokusunu aldım ben. Bunu nasıl insanlar kullanabilir? Yani bilmiyorum. Bunu gerçekten hani söylemek spesifik bir insan modeli söylemek buna doğru olmaz. Yani ben de şöyle bir yakıştıramadım yani. Bunun dry down'u çok daha ağır. Bunu da söylemem gerekiyor. Yayılımı gayet iyi. Bir muadil parfüm olmasına rağmen yayılımını beğendim ben. Kalıcılık hakkında o kadar da iyi şeyler söyleyemem. Çünkü bildiğiniz üzere bu bir muadil marka. Fiyatı, ben bunu Dubai'den getirtmiştim. Türkiye'de bulamadım. Sonrasında Türkiye'de bir satıcı satmaya başlamış, her neyse. 2000 TL'ye aldım ben bunu. Şöyle bir kurmur onları da şey yaparak söyleyerek. 2000, 2100 TL, 2200 TL civarı bir fiyat vermiştim. Initio Oud for Greatness tabii ki çok daha kaliteli bir parfüm. Orijinali olduğu için otomatikman. Hani buna iyi bir muadil parfüm denebilir. Ama en iyisi mi? Hayır. Afnan'ın bir kokusunu koklamıştım. Hangisi hatırlamıyorum. Belki buralara bir yere çıkar. Belki de en iyi muadil parfüm odur. Ama buna zaten en iyi demek uygun olmaz. Çünkü genel beğenisi açısından düşük bir parfüm bu. Bir daha sıkmayacağım. O yüzden bunu şöyle bir koyalım. Bir daha sıkmamamın sebebi de gerçekten bu mevsimlerde, sıcak günlerde boğucu olabilmesi.
Zaten Oud for Greatness'ta az çok öyle bildiğiniz üzere. Yani bir kış parfümünü neden yazın test ettim, videosunu çektim bilmiyorum. Arkamdaki koleksiyonda soranlar oluyor çünkü. O yüzden ben de bunu çekeyim dedim. Video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Koleksiyonumu göstermemi isteyen arkadaşlar olmuş. Maalesef ki yani koleksiyonumda normal parfümden çok dekant parfüm bulunuyor. Yani belki tavsiye edebileceğim parfümler olabilir. Yakın zamanda güzel videolar geliyor. Bununla ilgili de informasyonları verdikten sonra 2000 TL bu alınır mı? Evet alınır. 2000 TL bu alınır. Yani Oud for Greatness'ı şöyle diyeyim size. O parayı vermem ben. Ki vermedim. Buna şans verdim biraz. Öyle bir durum olmuştu. Her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir şeyler çıkarabilmişsinizdir umarım bu dediklerimden. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.